Evet. Ama kızım sen büyüdün, genç kız oldun. Seni artık burada değilken seni bahçede yalnız bırakamam. Evet, bu zibidi de korumuyor. Ay benim güzellerim. Çok sevindim. Hepiniz bir aradasınız şimdi. Minnoşum da geldi. Karamelim de geldi. Ama senin kardeşin nerede hala bilmiyorum. İnşallah iyidir. Ay minnoş. Aşkım seni bırakamam ama ben çıkacağım birazdan. Sonra geleceğim, tamam mı? Hem burada odayı biraz düzenleyeceğim. Buraya paspas sereceğim. Yolluk sereceğim. Sonra şu yastıklara yeni yüzler. Sonra burada yastık yapacağım. Kırlentin birini böleceğim, o içeridekini. Evet. Daha çok yatacak yeriniz olsun. Değil mi? Tamam oğlum. Sizi biliyorsun. Seni akşam içeri alıyorum biliyorsun. Gündüzü dışarıda geçir artık. Eşek kadar oldun sen, delikanlı oldun. Hudu ne kadar tatlı. Daha 5 dakika oldu seni çıkaralı. Hiç şikayet etme. Ay benim kızım. Ay benim kızım. Fıstık. Fıstık.